Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün In the Name of the Tsar Türkiye'sinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, diğer bölümde e, Fransa'yı almıştık. Ama bu hala barışmamış bu arada. E, benim bu almadığım toprakları da bu aldı zaten. Amerika bile bar Amerika barıştı mı? Ay bunlar niye barışmıyorlar? Bug var arkadaşlar şu an. Onu da anlamadım. Barışmıyorlar şu an A I'lar. Neyse bakacağız artık bir yoluna. Şimdi oraları ben ya da dur götürmeden önce biraz yatırım yapacağım. Ya ya ben yatırım yapıp yine geleyim. Buraları hızlandırmak istiyorum artık. E, çünkü böyle videoya koyunca çok sıkıcı oluyor video. İzlenmiyor yani. E, o zaman ben yatırım yapıp geleyim çünkü yatırıma bayağı ihtiyaç var. Rusya'yı geç. Abi ya bu adam. Neyse boş verin. Bir gün bununla geçeceğiz. İttifak olabiliyoruz mu? E, geçici bir. Geçici bir ittifaklık. Tamam mı arkadaşlar? Geçici. Şu an Rusya'dan, Rusya'dan korunmak için düşünün bunu. Tamam mı? Rusya'dan korunmak için bir ittifaklık. Oo, yok ya, bunu bir şeye daldırtamayız. İtalya'nın şuradaki topraklarını da almak istiyorum bu arada. Bu bölüm yapacağız bayağı bir şeyler. Neyse yatırımlara başlıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, bu kadarlık yatırım yeter. Zaten şu ülkeler iyice gelir. Şu an üç yüz binlik, üç yüz binlik bir ekonomi farkı var, e, Rusya'yla. Nüfus olarak da yüksek bu arada. Rus, Rusya'yı yeneriz aslında biliyor musun? E, biz dördüncüyüz şu an. Neyse o zaman. Şunun, aa, biraz ordu. E, şu orduyu bir tamamlayacağım. E, ekonomisi yüksek olmayan yerlerden. Evet arkadaşlar, tamamladık. Şimdi kaç tanesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, altı, on iki. Bunlar kadar koymuş. E, altı, e, yedi, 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 Evet arkadaşlar. E, ordular da geldi. Ben bunlara savaş ilan ediyorum. altı tur sonra savaş zaten. Tamam abi. Ya bence yener, yeneriz ya. Pek zorlanacağımı düşünmüyorum bu savaşta. Zaten o kadar güçlü ülkeler değiller. Değil mi? Aynen. Tamam, hiçbir yerde yenilgi yok. Güzel. Buna, buna dalamadı. He, bu daha çağırmadı değil mi müttefiki? Bunun müttefiki değil miydi ya bu? He. Neyse çağırır birazdan. Evet şöyle.
Arkadaşlar bayağı kolaydı yani savaş. Bir şu biraz ordu çıkardı. Yani kolaydı yoksa. Ya hemen Çekoslovakya. Buraları hızlandıracağım. Rusya Savaşı en heyecanlı savaş oluyor. Şu an Rusya Savaşı'na gelmek için hızlandırıyorum bu arada. Hem bu seri biraz daha hızlı bitsin. Bayağı geç kaldı çünkü bu seri ya. Ee, şimdi kaç tane... Buna da mı aynı anda? Yok be. İlk önce bunu alalım. Çünkü çok zorluk çıkaracak gibi. Yani bunlar biraz orduları var çünkü. Hemen abi. Hemen gelsinler o, e, ordular. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu savaş da bitti. Bu savaş da kolaydı bu arada. Hiç zor değildi yani. Zorlama Avusturya Savaşı da çok kolay olur. İtalya Savaşı zaten. İtalya'yla neden savaşacağım? Bu topraklarını da alacağım bu arada İtalya'nın. Ya bilir ananı. Ben bununla ilişki geliştirmedim. Abi sıkıntı ya. Bununla ilişki geliştirmek lazım. Bu savaş ilan ederse çünkü. Yener. O aslında bununla ittifak olup buna sal Rusya'ya saldırsa. Bu hala bu arada Fransa. Ay Fransa ne olmuş burada ya? Neyse buraya boş ver. Hemen askerler de bitsin abi. Yani. Bu arada arkadaşlar, e, videolar e, artık e, biraz daha fazla olacak zaten. E, daha hızlı çekelim videolar. Ya bir şey aslında biraz şeyler böyle olması. Ama Age of History'e biraz ara vermek istiyorum. Tekrar videolar e, e, nedenleri var. Age of History'den ben sıkılmaya başladım artık. İlk yani biliyorsunuz çok geç baş, çekmeye başladım. Yani bayağı uzun olmuş. Bayağı iyi olmuş. Evet arkadaşlar, bir var. Evet.
Şimdiki hedef abi, sen de niye benim ilişkilerim kötüleşiyor iyice ya? Bir sal ya. Bu savaş bak yenil. Yenilirim bu savaş ilan ederse. Asla İtalya'yı çalmasak. Bunlar da sınır oluyor çünkü. Ama alacağım. Alacağım yani, yapacak bir şey yok İtalya. Sen zamanında e, Romanya ile koalisyon kurdun. Ben de seni, e, ben de sana şimdi savaş ilan edeceğim. Evet. E, diğer bölümde Rusya'ya savaş ilan etmeye çalışacağım. E, bayağı bir yatırım yapıp, bayağı bir ordu basıp, e, ekonomi yani bayağı düşecek. Ama bayağı da bir sınır var. Hatta e, ama yok ya abi, ben niye hiç diplomasi kullanmadık ya? Bu nasıl bir diplomasi ya? Suudi Arabistan yener ki bu. Aa dur. E bunu ittifaktan kovacağım, tamam mı arkadaşlar? E, savaşacağımız zaman bunu ittifaktan kovacağım. E, ya bu adam zamanında bana şey gönderiyordu. Neyse. Şey savaş da bir bitsin de. Olabiliyor mu? Yok. Bununla olab yok, bunu hiç olamıyorum zaten. İlişki geliştireceğim. Tamam. Tamam. Orduları bir Ankara'ya çekeceğim. Evet abi, bu savaş da bitti. Bu arada çok kolay şu an yaptığımız savaşlar. Amerika'ya e, bir çıkartma göndereceğim. Yani e, liman varmış, tamam. Şunlar bir birleşsin ama. Burada liman var mı? Varmış. Tamam. E, Arnavutluğa bir gidin. Bu orduları da birleştireceğim burada. Hemen. Amerika'ya hemen çıkartma atmak istiyorum. Değil mi? Yener miyiz ya? Ye- Abi. Kanada bayağı girmiş. Hemen bence Amerika'ya hakaret et. Hakaret et. Festival. Tamam abi. yirmi altı tur boyunca ee, hak etme işlemleri olacak. Şimdi Miami'ye bir götüreceğim. Tamam, buraları hızlandıracağım yine. Hatta keseceğim direkt, hızlandırmayacağım. Bu arada orduyu göstereyim tekrardan. Şimdi seter mi diyenler olur. elli dokuz bin sekiz yüz doksan altı.
Neyse ben bunlarla barışacağım ya, vazgeçtim. Zaten bayağı bir ekonomi geldi. Washington'u alıyorum bir kere. Abi hiçbir şey yapamıyoruz ki. Şuralardan almaya çalışsak. Ee, şöyle, şöyle dört yıldız var. Onunla da abi dört şura. E şimdilik böyle olsun. Tamam, ikinci bir savaşta bunu yeneriz zaten. Şöyle otuz turluk. Tamam, kabul etti bu arada, kabul etti. Rusya'yı geçtik bu arada. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Rusya'yı ekonomik olarak geçtik. on milyon. Aa, lan on milyon. Bak, tam olmuş lan. Evet, güzel bu arada. Amerika'yı almamız gayet güzel oldu arkadaşlar. Ya ben oraları burada tutacağım. Ee, Amerika'nın herhangi bir saldırışına, saldırısına karşı. Ayrıca e, bu orduyu da göndereceğim. Ya da dur, bu ordu burada kalsın. Tamam. Rusya Harbi'nde kullanırız bu orduyu. Evet, asimileler de başlasın. Hemen. Şöyle ilişki geliştirmeye de devam bu arada. Bunlarla ilişkimiz gelişmiş. Çok iyi. Ee, ilişkimizin gelişmesi onlarla bayağı iyi olmuş. Ee, ya sen, senin e, istediğin hiçbir savaşa katılmayacağım. Tamam bak bunu da e, bunu da çağıracağız. Hem bu kimle ittifak? Ee, oğlum o kim? Lan bunu yemişler.
Neyse. Evet, boş verin. Neyse, bu bölüm bu kadar olsun o zaman. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve Discord sunucusuna gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ee, yani diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kaçar.